Şimdi yatayda dairesel harekette hani yandan görüyorum, masanın üstünde dolanıyor vesaire falan. Sürtünme olabilir olmayabilir. Her zaman dairesel hareket sorusu çözerken aslında dengede olduğu için ben bir denge sorusu çözüyorum gibi düşünebilirim. Hani başlı başına tork ve dengeden çok fazla soru gelmiyor e, diyorlar ama halbuki çoğu şey denge sorusu. Yani çoğu şey dengeden çözüyoruz. Şimdi merkez burası, şöyle dolandığını düşün. Şöyle dolanıyor burada. Dairesel hareket yapıyor. Merkezi gördüm ve her zaman merkezden dışarı doğru merkez kaç kuvvetini çiziyorum. Ama az önce söyledik. Aslında merkez kaç kuvveti diye bir kuvvet olmadığını da biliyorum. Aslında şuradaki ip T, bu merkezcil kuvvet ve merkezcil kuvvetin eylemsizliği gibi sanki bunun dışarı doğru savurduğu kuvveti düşünüyorum. Şimdi soru çözme aşamasında merkez kaç kuvveti çiziyorum. Ama bana bu şeklin kuvvet diyagramını çizin dediğinde burada böyle bir kuvvet yok. Merkez kaç kuvveti yok. Sadece ip var. Bunu çiziyorum ve kuvvetleri birbirine dengeliyorum. Bir de ekstradan sürtünme varsa harekete ters yönde sürtünmeyi de yerleştiririm. Bu durumda merkez kaç kuvveti ip gerilmesi artı sürtünme kuvveti olabilir. İhtimaller çoğaltılabilir. Dönüyor, arada hiçbir şey yok. Masanın üstünde dönüyor. Gene şöyle dairesini gördüm. Merkezi buldum. Merkezden dışarı doğru kaçırdım. Merkez kaç kuvveti? Karşı tarafta hiçbir şey yok. Ne var o zaman? Sürtünme kuvveti var. Üstünden kaymadan işte durabilmesi için ne olması lazım? Sürtünme kuvveti büyük eşit merkez kaç kuvveti olması lazım. Eğer sürtünme kuvveti tarafından bir şey soracaksa bana K çarpı N'den bir şey soracaksa bunlar minimum kaç olur diye sormalı. Merkez kaç kuvveti tarafından işte M omega kare R ya da M V kare bölü R'den bir şey soracaksa da bunlar maksimum. Bunların hepsi maksimum ya da R minimum. Dolayısıyla burası maksimum. Yani sonuç itibariyle bunların birbirine eşit olacağı bir şey sormalı. Çünkü büyük olanın maksimum kaç olacağını, küçük olanın minimum kaç olacağını sorması saçma olur. İşlem yaparken sıkıntı yok. Ama zaten büyük eşit eşitsizlik çözmedik biz hiçbir zaman fizikte. O büyük eşitleri falan filan eşitleyerek yapabiliriz. Ama yorum yaparken bunlar önemli. Bu bahsettiğim şeyler önemli ki dediğim gibi karşınıza yorum çıkacak. Aynı şekilde buraya baktım. Bunun dairesi, bunun dairesi böyle biraz daha büyük. Şimdi buna bir merkez kaç kuvvet uygulanacak? Buna F bir diyeyim, buna da uygulanacak. Bu da F iki. Şuradan çizmeye başlayayım. Şurayı sadece gözüm gördüğünde T iki değerinin F iki merkez kaç kuvvetine eşit olduğunu söyleyebilirim. İşte M V kare bölü R, R yaparken bunu alırım. Sıkıntı yok. T bir değerine şuradakine baktığım zaman T bir eşittir birincinin merkez kaç kuvveti artı T iki. T ikinin de zaten ikincinin merkez kaç kuvveti olduğunu biliyorum. Böyle bir şey yapabilirim. Bunlar dediğim gibi standart bölümler. Muhtemelen okulda yazılı sınavlarında falan bunları yapmışsınızdır. Üniversite sınavında direkt böyle bir işlem Ee, gelmeyebilir <laughs> ama bazen de şaşırtıyorlar işte, kolay soru soruyorlar. Direkt böyle basit, gene çok ağır işlemli olmayan çok standart bir viraj falan da gelebiliyor. <laughs> O yüzden çok kesin de konuşamıyorum. Ama tarz olarak hani yorum sorusu değil sonuç itibariyle bunlar. Daha çok yazılı sorusu tarzı. Burası yatayda dairesel hareket. Şimdi burası düşeyde. Düşeyde dairesel hareket olduğunda yani gene aynı şey. Dönüşü gördüm, daireyi gördüm, merkezi buldum. Merkezden dışarı doğru bir kere merkez kaç kuvvetlerini çizdim. Her zaman merkezden böyle dışarı doğru bunları çizdim merkez kaç kuvvetlerini. Ekstradan benim düşünmem gereken şey yer çekimi ivmesi çünkü düşeyde. Bir de M G'lerini buradan eşitledim. Yazdım aşağı doğru. Hepsinin bir de M G'si var. Bunda da bunda da M G var. Bunlar da neydi? Merkez kaç kuvvetleriydi. Bunları da aynı şekilde söyledim. Standart olayımız burada da zaten maksimum minimum ip gerilmesi. Hani en kolay soru tarzı budur herhalde dairesel hareketin. Belli olmaz. Üniversite sınavında bir de maksimum minimum ip gerilmesiyle ilgili bir şey çıkıyormuş. Şuradaki T, T değeri bu ikisinin toplamına eşit. Yani burada maksimum ip gerilmesi. Ki üniversite sınavında çıkabilir. Bu arada mesela birbirine kıyaslama şeklinde çıkabilir. Bu sanki tarzıymış gibi ÖSYM'nin hissettiriyor. Bu ara değerleri falan da verip hesaplama yapmadan şurada hesaplama yapmadan sadece yani şu büyüktür şu küçüktür gibi bir şey çıkabilir. Şuradaki ip gerilmesi de minimum ip gerilmesi. Çünkü oradaki eşitliği yazacak olursam şöyle alayım. Yukarı doğru merkez kaç kuvveti eşittir. Aşağı doğru M G artı bir de aşağı doğru ip gerilmesi var. Yani ip gerilmesini çekersem M G eksi merkez kaç kuvveti. M G'den bir şey çıkıyor. Burada da M G'ye bir şey ekleniyor. Burada olabilecek maksimum ip gerilmesi, burada olabilecek minimum ip gerilmesi var diyebilirim. Şimdi aynı şekilde buraya bakacak olursam daireyi gördüm. Merkez merkezden dışarı doğru. Merkez kaç kuvveti? Merkezden dışarı doğru merkez kaç kuvveti. Her zaman merkezden dışarı doğru dedik. Bir de ne var? Ağırlıklar var. Her zaman aşağı doğru yer çekimi ivmesinden dolayı şöyle ağırlıkları da her zaman aşağı doğru koydum. İpler de burada. İp gerilmeleri. Şimdi ne yapmam lazım? Denge sorusu çözüyorum ya. Benim buradaki M G'yi bileşenlerine ayırmam lazım. Şu doğrultuda yani X, Y, Y ekseni olarak. Bu X ve Y eksenini böyle dümdüz çizerseniz bu kolay bir soru olmuş olur. Muhtemelen şöyle çiziyorsan gene aynı işlemi yapıyorsun, farkında değilsin. Bir tık daha zor bir soru olmuş oluyor. İşte sizin gözünüze zormuş gibi geliyor. İstediğin şekilde bu artıyı X, Y eksenini soruda istediğin şekilde çizebilirsin. Doğru çizip doğru açılarla işlemleri yapmayı başarabilirsen mutlaka cevabın doğru çıkacaktır. Hani işleri karıştırabilirsin yani. Yamuk X, Y çizip de aynı soruyu çözebilirsin. Ama tabii ki kolayımıza geldiği için düz bir şekilde çizmeyi ilk aşamada tercih ediyoruz. Bu soruda X burası, Y burası.
Eğik düzlem gibi çizdim. T zaten burada. Bu taraftan T çekiyor. Bu taraftan merkez kaç kuvveti çekiyor. Bunda bir sıkıntı var. Bunu bileşenlerine ayırmam lazım. Şöyle iki bileşeni ayırdım ve şu, şu bileşeniyle merkez kaç kuvvetinin toplamı T'ye eşittir diyeceğim. Açı sallıyorum. Şuradaki açıyı biliyorsun diyelim ki. Yani burası da M G kosinüs alfa olmuş olacak. Böyle düşünebilirsin. T eşittir M G kosinüs alfa ile merkez kaçın toplamı. Aynı şeyi yukarıdaki tarafta yapacaksın. Yine M G'yi bileşenlerine ayırdın. İşte şuradaki açıyı biliyorsun diyelim ki alfa, buradaki beta doksana tamamlayanından bulursun falan, sallıyorum gene. Yani o artık geometrinin bilginle oradaki açıyı bulursun diye düşünüyorum. Burası da M G kosinüs beta ya da aynı alfayı buradan yaparsın. M G sinüs alfa da diyebilirsin. Bunların aynısına şu anda girmiyorum. Daha çok hani yorum olarak karşımıza çıkabilecek şeylerden bahsettiğim gibi. Birbirine kıyaslayabilirsin. Sadece burada ip gerilmelerini birbirine kıyaslamayla ilgili bir şey çıkabilir. Şimdi onun dışında şekil olarak birbirine çok benzeyen iki tane dairesel hareket örneği var. Karışmaz herhalde ama gene de çok benzediği için ikisini böyle bir yerde gösterdim. Şimdi top dönüyor. Şöyle bir hareket yapıyor. Merkez burası. Merkezi gördüm. Yarıçapı gördüm. Dönüşü şu ya. Merkezden dışarı doğru merkez kaç kuvvetini çizdim. Aşağı doğru dümdüz ağırlığı çizdim. Bir de ipi gördüm. Üç tane kuvvet, kuvvetlerin dengesinden. İster Lami teoreminden yaparsın, ister bileşenlerini ayırıp yaparsın, ister ucuca ekleyerek toplarsın, sana kalmış. Oradan denge sorusunu çözersin. En basiti okulda en çok bunu yapıyoruz. Çoğu bunu yaptığımız için de muhtemelen biz öğretmenler olarak öğrencilerin kafası karışıyor. Tanjant alfa. Çünkü kolayımıza geliyor direkt tanjant alfa buradan. Tanjant alfa dediğin zaman şu üçgendeki ilişkiye bakıyorsun. Aslında ucuca ekleme yöntemiyle bunları topluyormuşuz gibi düşünülebilir. Hani tanjant sanki özel bir şeymiş gibi hissettiriyor ama şuradaki üçgende ben kenarlar arasındaki büyüklük ilişkisine bakıyorum tanjant alfa yaparken. Karşı kenar bölü komşu kenar diyorum. Karşı kenarda merkez kaç kuvveti oluyor? Komşu kenarda M G oluyor. Buradan yazıp gidiyorum. Çünkü genellikle soruda bana T'yi sormuyor. T'yi sorsa sinüs alfa diyeceğim belki kosinüs alfa diyeceğim. Ya da hiçbir şey demeyeceğim. Burası otuz yedi derece. Burası üç katlık bir şey olacak. Burası dört katlık bir şey olacak. Burası da beş katlık bir şey olacak. Yaptığım şey bu yani. üç katlık olan şey merkez kaç kuvveti? üç katsa, üç ise altı ise falan mesela otuz ise. İşte dört kat olan yerde M G'de dört kattır diyorum. İşte bu üç ise bu dörttür, bu altı ise bu sekizdir gibisinden. beş kat olan yerde T'dir. Bunlar arasındaki oran orantı sorusunu çözmek aslında bu. Gene onun aynısına girmiyorum. Sadece şekilleri birbirine benzetiyorum. Bunun dönüşü bu şekildeydi. Buraya geldiğim zaman da yukarıdan serbest bırakılıyor. Böyle dönmüyor. Eğer dönebilse Böyle dönecek. Bu tam bir dairesel hareket değil ama dairesel hareket sorusuymuş gibi çözüyorum ben bunu. Dairesel hareketimizi yapabilse dairesel hareket yapacaktı. Tıpkı virajlarda olduğu gibi. Tam şuraya geldiği anı falan soruyor bana muhtemelen. Burada da hızı sıfır olabilir. İlk hızı olabilir, olmayabilir. Buradan bir V hızıyla geçmekte tam buraya geldiği anda muhtemelen bu zaten böyle sarkaç hareketi yapacak ama dairesel hareketmiş gibi düşünecek olursam tam buraya geldiği andaki duruma bakmaya çalışıyorum. Daireyi görüyorum. Dairem çok farklı. Merkezden dışarı doğru merkez kaç kuvvetini buluyorum. M G'yi çiziyorum ve buradaki ip gerilmesini düşeyde dairesel hareketin en altındaki durumuymuş gibi hesaplıyorum. Olayım bu. Bunun dışında şimdi bu dairesel hareket yapmıyor dedik. Merkez kaç kuvveti M V kare bölü R normal şartlarda ve dairesel hareketteki çizgisel hızın büyüklüğü yani çizgisel sürat değişmez demiştik. Hep aynı olur demiştik. Değişmez. Ama şimdi burada böyle bir durum söz konusu değil çünkü bu böyle dairesel hareket yapmıyor. Zaten bu tarz soruların kökünde de dairesel hareket yapmakta olan falan diye yazmıyor. Buradan serbest bırakılan bir cisim diye yazıyor. Buradan serbest bırakılan cisim buraya geldiğinde hızı kaçsa ben tam o anda sorunun fotoğrafını çektim. Soru sanki hep öyle dönecekmiş gibi düşünerek çözüyorum. Dairesel hareketimsi dememden sebep bu. Yani ben buradaki hızını bulmaya çalışıyorum. Oradaki hızını nasıl bulurum? Şimdi dairesel hareketi unut. Yukarıdan serbest bırakılan bir cismin buraya geldiğindeki hızını ben nereden bulurum? Enerji dönüşümünden bulurum, değil mi? Enerji dönüşümü için yukarıda bir potansiyel enerjisi vardı. Aşağı geldiğinde de kinetik enerjiye dönüşür derim. Buradan hızı bulurum. Hız sayesinde de merkez kaç kuvvetini bulurum. Sonra da işte ip gerilmesi falan bana ne soruyorsa onu hesaplayabilirim. Bu da tamam. Bunlar da gene hani standart şeyler. Tekrar tam olsun diye bunları da söyledim. Viraj. Gene bu da bir dairesel hareketimsi benim için. Dairenin tamamını şöyle görüyorum. Sanki dönüyormuş gibi. Ama zaten yol böyle daire değil. Bu arabada zaten hep aynı sabit hızla gitmiyor. Ama fotoğrafı çektim. Sanki bu araba şu anda gördüğüm bu hızıyla bu daireyi tamamlayacakmış gibi düşünerek soruyu çözüyorum ki o anlık zaten fotoğraf çektiğim anlık bunun savrulup savrulmayacağını hesaplıyorum. Dolayısıyla tam o anda merkez, merkezden dışarı doğru merkez kaç kuvveti, başka bağlayan hiç ip mip yok. İçeri doğru da sürtünme kuvveti var. Ve diyorum ki sürtünme kuvveti büyük eşit merkez kaç kuvveti olmalı savrulmadan dönebilmesi için. Standart. Geçen sene çıktı hiç şekilsiz mekilsiz. Gayet düşünerek yorum yapılabilecek şekilde virajı daha rahat dönebilmesi için neler yapılmalıdır gibisinden bir soru çıktı mesela karşımıza. Aynı şekilde eğim, eğimli viraj. Bununla bu aynı şekil zaten.
Burada da araba bu şekilde hareket ediyor. Dönüşü şu. Buradan gösterecek olursam bu. Merkezden dışarı doğru merkez kaç kuvveti? Aynı yere şekilde buraya da çizdim. Merkez kaç kuvveti. Aşağı doğru da M G ağırlığı var. Bunun da aşağı doğru M G ağırlığı var. Bir de burada bir yüzey var sonuç itibariyle. Bu yüzeyin bir de buna uyguladığı bir tepki kuvveti var diyebilirim. Yüzeyin tepki kuvveti. Bu yüzeyin tepki kuvveti zaten merkez kaç kuvvetinin bir bileşenini dengeliyor. Geçen senenin çıkmış sorusunda da eğimli viraj olursa virajı daha rahat döner tarzında bir öncül vardı. Evet, oradaki tepki kuvveti sayesinde oluyor. Ha, tepki kuvvetini falan bilmeseniz de tabii ki yorum yaparak düşünebilirdiniz. Eğimli viraj olursa daha rahat döner diye ama o onu hani matematiksel olarak da karşılamış oluyor. üç tane kuvvet var. Gene denge sana kalmış. İstediğin gibi çözebilirsin. Koordinat düzlemini yerleştirebilirsin. Bak şöyle düz artı çizersin. X, Y, X böyle çizebilirsin. Bu ikisi burada. Bunu bileşenlerine ayırabilirsin. Öyle yapmayacağım dersen şöyle çizebilirsin koordinat düzlemini. X, Y. Bu var bu sefer. Bu ikisini bileşenlerine ayıracağım diyebilirsin. Fark etmez. Hepsi doğru çıkacaktır. Bir sıkıntı yok. Onun çözümü de gene sana kalmış. O da bir eğimli viraj. Üçüncüsüne baktım. Şöyle dönüyor. Daireyi gördüm. Merkezden dışarı doğru merkez kaç kuvvetini çizdim. Aşağı doğru ağırlığı çizdim. Yani bunu dengeleyen bir şey olması lazım ki bu da sürtünme kuvveti. Ve kaymadan, bunun kaymadan orada dönebilmesi için sürtünme kuvveti büyük eşit M G olması lazım. Çıkış noktam bu. Hani bunların hepsinin böyle hızlarıyla ilgili böyle formüller falan var. Kafeste kargalar falan. Onlara gerek yok. Zaten gerek yoktu. Bunlarla ilgili yorum yapacaksınız çünkü muhtemelen işlem bile yapacak olsanız çıkış noktalarından yola çıkarak ufak bir türetmeyle onları bulabilirsiniz. Yani ezbere gitmeye gerek yok. Şimdi burada sürtünme kuvvetine K çarpı N. N dediğim şey de dik kuvvet. İşte dik kuvvetim de bu. Zaten içine dönmese bu, dik kuvvet olmasa sürtünme olmaz. Bu da aşağı doğru kayar. Duvarda niye dursun durduk yere bu cisim? Döndürdüğüm için, hani su şişesinde döndürdüğümde suyun duvarlarda böyle dönmesi gibi. Döndürdüğüm için dik kuvvet oluşuyor. Yani M kare bölü R dik kuvvet burası. Büyük eşit olmalı M G. Çıkış noktam bu. Gene burasının minimum, burasının maksimum olacağı şekilde bana bir yorum sorusu sorabilir. Aynı mantık şu yukarıdan bırakılıyor dediğim sorunun aynısı. Buradan bırakılıyor böyle geliyor dedik ya az önce çözdük. Ve tam buradayken işte fotoğraf çekilmiş gibi dedik. O anki hızını bulurum. O hıza göre sanki dairesel hareket yapıyormuş gibi soruyu çözerim dedim. Aynı şekilde buradan bir ilk hızı olabilir olmayabilir. Burada yay olabilir, potansiyel enerji olabilir. Bir şekilde enerji var zaten. Yuvarladım. Şurada, şurada ya da burada.
Fark etmez, bana hepsini sorabilir. Ee, şey gibi düşeyde dairesel hareketin en aşağısını, en yukarısını ya da ortasını soruyor olabilir. En aşağısını sormuş olsa merkezden dışarı doğru merkez kaç kuvveti? Bir de burada M G ağırlığı var. Yüzeyi görüyorum. Yüzey aşağıda. Üstünde cisim oturuyor. Yüzey ittirecek. Her zaman öyle düşünmem lazım. O zaman tepki kuvveti böyle yukarı doğru ve bu ikisini dengeleyecek. Burada olduğunda merkez kaç kuvveti burada. M G'nin bir etkisi yok yüzeyin, yüzeyin ittirmesine. Yüzeyin tepki kuvveti de burada sadece merkez kaç kuvvetine eşit olacak. Şuraya koyduğumda merkezden dışarı doğru merkez kaç kuvvetini çizdim. M G'yi aşağı doğru çizdim. Yüzey ittirecek dedik. Aşağı doğru tepki kuvveti. Yani buradaki tepki kuvveti merkez kaç kuvveti eksi M G olarak hesaplanırdı. Buradaki direkt eşit olarak hesaplanırdı. Buradaki tepki kuvveti de merkez kaç, şey M G artı merkez kaç kuvveti şeklinde hesaplanırdı. Artık neresini soruyorsa araları bir yerlere de sorabilir. Bileşenlerini ayırırsın. O düşeyde dairesel harekette nasıl ayırıyorsan aynısı. Burada kritik olan yer orası değil. Hani burada buraya, buraya ya da buraya geldiğinde ne kadar hıza sahip olduğu. Çünkü üç konumdaki hızları birbirinin aynısı değil. Çünkü bu cisim dairesel hareket yapmıyor. Bu tarz soruların kökünde düzgün dairesel hareket yapan bir cisim demiyor zaten. Serbest bırakılan bir cisim diyor. Tam şuradan geçerken fotoğrafı çekebilirim. Buradan geçerken ya da buradan geçerken çekebilirim. Fotoğrafı çektiğim anı, sadece o anı çözüyorum. Zaten fizikte genellikle sadece o anı çözüyoruz. Sorularımız genellikle böyle. Ama siz de onun öncesini, sonrasını, yapacağı hareketleri böyle kafanızda oturtmaya çalıştığınız için sıkıntı yaşıyorsunuz zaten. O zaman ilk başta gene enerji, şu ilk enerji, son enerji de yazayım çünkü çok fazla ihtimal var. Enerji dönüşümü yapıyorum genellikle, fikir olarak bu bana mantıklı geliyor. Ha, ne olur kuvveti muvveti verir, dinamikten de hızını bulabilirsin. Amacım çünkü hızı bulmak. O sorunun fotoğraf çektiği andaki hızı bulmak ki o hız sayesinde merkez kaç kuvvetini bulmak ve sanki o kuvvette dairesel hareket yapıyormuşçasına sonra da dengeden soruyu çözmek. Olayımız bu. Dairesel hareketle alakalı dediğim gibi üniversite sınavında çıkabilecek, hani böyle matematiksel işlemlere çok fazla girmedim. Gene bunları şöyle bir özet olarak geçtim ama bayağı bir özet olmuş oldu. Bunları okulda çok yaptığınızı düşünüyorum. Ben daha çok yorum sorusu, karşımıza çıkabilecek şeylere öncelik vermeye çalıştım. Bundan sonra hangi videoyu çekmemi istiyorsanız eğer lütfen yorum kısımlarına yazın. Ben de şimdi bu süreçte, bu boşlukta bakacağım. Hani hangi konu istiyorsanız ona öncelik vermek istiyorum. Birkaç tane yazan arkadaşlar var. Hani görüyorum. Yani konu yazan arkadaşlar var. Ya onlardan birini seçeceğim ya da yazarsanız hangi konuyu en çok yazdıysanız onu çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.